Afyonspor ise HES İlaç Afyonspor U15 takım ise şu 11 ile oynuyor. Muhammed Ali Bozkurt, Ege Özdemir, Eyüp Antek, Mertan, Mehmet Han Çankaya. Açan orta. Şimdi bir pozisyon şans HES İlaç Afyonspor 15 takımı. Vuruş topu ağlarda. HES İlaç Afyonspor öne geçiyor. Mustafa Erdem'in golüyle 1-0 öne geçiyor HES İlaç Afyonspor 15 takımı. HES İlaç Afyonspor gole bir kez daha yaklaşıyor mor beyazlar. Yarı final mücadelesinde açan orta, arka direğe giden top, kaleci İshak sektiren top, kale boş, 2-0. Mücadelede fark 2'ye çıkarıyor. Mustafa bu iki maçın galibi çarşamba günü 19'da final oynayacak. Değerli Spor Afyon TV YouTube izleyicileri. Kaleye şut, top ağlarda. 3-0. Müthiş bir gol atıyor HES İlaç Afyonspor. Mücadele ilk yarı sona eriyor. Eyüp Boz. Şimdi defansa seken top. Ege Gençspor artık bütün riskleri alıyor. Mavi Beyazlar 3-0 geride. Kaleye müthiş bir şut. Golü veriyor Eyüp Boz. İçeriden çıktığını söylüyor. Güneş Kızlarsa yardımcı hakem. 3-1 skor. Kalan dakikalar çok zevkli olacak. Ege Gençspor golü buluyor. Evet, Spor Afyon TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gökhan Köse ile beraberiz. Hocam bugün müthiş bir maç.
Evet.
3-1 galip geldiniz. İlk yarıda bulduğunuz gollerle Ege Gençspor karşısında U15 Lig yarı final mücadelesi. Artık rakibinizi bekliyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz hocam?
Evet. Çocuklarımın ayağına sağlık. Gerçekten sezonun son maçları artık. Yarı final maçına çıktık. Güzel bir futbolla, güzel galibiyetten artık finale kaldık. Finalde rakibimizi bekliyoruz. Şu an oynanan maç bizim rakibimizi belli edecek. En başından beri çocuklarla başladığımızdan bu tarafa yaklaşık 9 ay oldu. 9 aydan beri çocuklarımız karda, kışta, yağmurda tüm antrenmanlara geldiler.
Ama maalesef yani biz bu süreçte hiç destek göremedik. Yanımızda ne bir yönetimden ne bir başka yerden. Çocuklarımız kendileri geldi gitti. Biz kendimizden fedakarlık yaptık. Buraya kadar çocukları taşıdık. Biz lige başladığımızda U15 takımı diye bir takım yoktu. Yani oradan oyuncu, buradan oyuncu, kendi oyuncularımızdan güzel bir takım oluşturduk. Lige de çok güzel başladık. Tüm maçlarımızı namağlup tamamladık. En son bugün de yarı final maçını oynadık. Ben çocuklarımı kutluyorum. Gerçekten çok geliştiler. Bizim amacımız yani burada finale kalıp burada şampiyon olmak değil. Bizim amacımız profesyonel takıma kaç tane oyuncu kazandırırız? Bunlardan 2-3 tanesi, 4 tanesi 3-4 sene içinde A takımda olursa, A takıma biz bunları kazandırırsak kendi çocuklarımız bizim için amaç yani sonuçtan ziyade çocuklarımızı yetiştirmek, çocuklarımızı iyi vermek.
Teşekkür ederiz hocam. SPORAFYON TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Muaz Kurtay'la beraberiz. Hocam bugün 52. maç. Müthiş bir seri.
Aynen.
U15 Ligi yarı final maçı. HES İlaç Afyonspor 3-1 kaybettiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle SPORAFYON TV izleyicilerine ve size teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. HES İlaç Afyonspor Kulübü'ne teşekkür ediyorum. Kendi oyuncularıma teşekkür ediyorum. Ailelerimize teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen herkese, gönlü kalbi bizde atan herkese teşekkür ediyorum. Çok müthiş bir serüven. 52. maçta mağlubiyet yüzü gördük. Burada parantez açmam gerekirse 2010 grubuyla rakibimiz 2010-2009 grubuydu. Ve güzel bir maç oldu. İyi bir mücadele vardı. İkinci yarı biraz daha biz topa sahip olan, daha fazla oyunu yönlendirmeye çalışan ekiptik. Ama nihayetinde yenildik. Çok da alışkın olmadığımız bir süreç. Sıkıntı yok. Biz zaten U15 ligine şöyle serüveni anlatayım ben size. Siz de bildiğiniz gibi U13 liginde yine S2 sahasında Temmuz ayında final maçımız vardı. Biz U13 ligini namağlup tamamladık 2010 grubuyla geçen yaz. Ondan sonraki süreçte hiç ara vermeden biz U14 ligine hazırlandık. Takımımızı da bozmadan. Hatta kalecimizi İnegölspor'dan isteyen vardı vesaire. Bozmadık ve bir hedef koyduk. Şampiyon olup Türkiye Şampiyonası'nda bir derece yapma hedefimiz vardı. Biz bu hedef doğrultusunda ilerlerken U14 ligi başladı vesaire derken orada da 15'te 15 yaparak HES İlaç Afyonspor Kulübü'nün de bulunduğu U14 liginde namağlup şampiyon olduk. Daha sonra geçtiğimiz aylarda da Konya Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Oranın içeriğinde birçok teferruat var. Şampiyonadan dönerken biz U15 ligine katılım için bilgi vermiştik ama fikstür çekimine katılmamıştık daha. Fikstür çekilmemişti. Çocuklar yolda gelirken dediler ki hocam U15'e katılalım. Kendimizi daha fazla geliştiririz. Kendimizi daha iyi seviyeye çıkarırız veya daha farklı bir konuma çıkarız. Bununla birlikte U15'e katılalım dediler ve ben de çocukların sözüne istinaden U15 ligine katıldık. Ve U15 liginde Anadolu Gücü, Koçtepe, 2009 gruplarının bulunduğu, Sandıklı, Bolvadin Termal, bu gruptan biz namağlup lider olarak çıktık.
7 maç bir beraberlikle namağlup lider olduk ve serüveni devam ettirdik. Yani 51. maç yenilmezlik serisi 2010 grubunda.
Müthiş bir seri hocam.
Yani müthiş bir seri. 2009'ların olduğu grupta da iyi bir şey yakaladık ve fikstür gereği de çapraz eşleştirmelerde HES İlaç Afyonspor Kulübü geldi. HES İlaç Afyonspor Kulübü'nde de biz 2009, 2008, 2007 grubunu dağıtırken geçen sene kendi oyuncu gruplarımdan verdim 6-7 tane. Yani biraz da kendi silahımızla da vurulduk bu anlamda ama sıkıntı yok. Ve 52. maçta bir yaş küçük katılmış olduğumuz U15 liginde mağlubiyeti olarak yarı finalden elenmiş bulunduk. Tekrar söylüyorum, hepsine teşekkür ediyorum. Onurlu mücadelelerinden, gururlu temsillerinden dolayı, Arma'yı en iyi şekilde temsil ettiklerinden dolayı bütün oyuncularıma teşekkür ediyorum. Hepsinin alnından öpüyorum. Hepsini takdir ediyorum, tebrik ediyorum. İnşallah daha iyi noktalara gelebilecek oyuncularımız var. Onlar için çalışacağız. Onlar için mücadele edeceğiz.
Sahalarla genelleşiyorsun hocam. Bir anda S1, S2'den M1, M2'ye döndü.
Evet, şimdi o konuya gelirsek, yani biliyorsunuz biz ülkede siyasi anlamda bir şeyler değişiyor veya futbol altyapı anlamında futbol akıl hocalarımız değişiyor, futbol duayenleri değişiyor ve her şey değişiyor. Yani maalesef ülkemizde siyaset, futbol ve dini herkes yorum yapabiliyor. Bu konuda herkes bilgili, herkes bilmeyen yok.
Bilmeyen yok.
Ve böyle olunca da şimdi bir farklı bir siyasi parti geldi. Sahalar açılıyor veya herkese bir destek sağlanıyor bu anlamda. Belki farklı bir siyasi parti gelecek, sahaları kapatacak gibi gibi. Bu ama kime fayda? Hiç kimseye fayda değil. Bizim Afyon'umuzun çocukları, Afyon'umuzun memleketindeki çocuklar buraları kullanabilmesi bizim için önemli. Buralarda hep olmamız lazım. Şimdi benim değineceğim noktalardan birisi. Yani S1, S2 sahasında biz mücadele ediyoruz. Buranın yarı sahası kadar bir sahada, enlemesine ve boylamasında.
M1, M2 daha büyük.
M1, M2'ye sudan çıkmış balık gibi biz bu sahada da mücadele etmeye başlıyoruz. Gruptan çıkıyoruz, o sahalarda oynuyoruz uzun süredir ve uzun süredir ve biz kalkıyoruz hemen bir sudan çıkmış balık gibi burada maç oynamaya çalışıyoruz.
U18'ler de buraya verilmişti.
Evet, ben kabul ettim, kendim kabul ettim.
Aslında oyuncular için de iyi bir şey hocam. Bunu eleştiri olarak söylemiyorum.
Çocuklar çimsa ama sürekli burada olursa, devamlılık anlamında burada olursa.
Evet.
Şimdi burada bloklar arası mesafeyi kapatmakta sıkıntı yaşıyorsun. Adam paylaşımlarında sıkıntı yaşıyorsun. Tempoyu tutturamıyorsun. Çünkü orada bizim stoperlerimiz 3 adım orta sahaya gidiyor.
Genişlik var.
Burada mesafe 10 metreye çıkıyor. 10 adıma çıkıyor. Adımlama vesaire, alanları kapatma, alan yaratma, bunları da sıkıntılar yaşadık ve sürekli bu sahalarda, sürekli M1, M2 gibi büyük ve güzel sahalarda oynama temennisi sunuyorum.
Devam etse güzel olacak.
Devam etse tabii ki bizim için de güzel olacak. Umarım bundan sonraki süreçte güzel olacağını düşünüyorum. Devam etmesi tarafındayım. Bununla birlikte neler söyleyebilirim başka?
Sezon kapanışı artık.
Sezonun kapanışı U11 ligi başlayacak. U13 ligi başlayacak.
Orada hedefler nedir hocam?
U11 liginde de şöyle, biz U11 liginde de iddialı bir takımız ama biz 2013 grubumuzdan bir kalecimizi biz Ankaragücü'ne verdik. 2 yıldır bizdeydi. Çok iyi bir kaleci. Çok yani gerçekten ilerleyen süreçte futbol anlamında hayatı olumlu giderse Türkiye'de ülkemize ses getirebilecek bir kaleciyi verdik biz Ankaragücü'ne. Ve U11 liginde kaleci sıkıntımız var. U13 takımımız fena değil. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Üzerine bir şeyler koymaya çalışıyoruz. Hedefimiz yine çocukların armayı, formayı en iyi şekilde sahaya çıkıp mücadele etmesi, en iyi şekilde temsil etmesi tarafındayım. Biz Ege Futbol Kulübü olarak Afyon'a renk kattığımızı, Afyon'a farklılık getirdiğimizi, son iki yıl içerisinde müthiş başarılar elde ettiğimizi ve bununla birlikte devam eden süreçte üstüne koya koya gideceğimizi dile getirmek istiyorum. Umarım futbol anlamında Afyon'da farklılıklar olur, futbol anlamında değişimler olur. Güzel bir başlangıç oldu gibi ama daha iyisi, daha yüksek seviyede olması gerekir. Yani bizim HES İlaç Afyonspor bizde değil de akademi liglerinde mücadele etmesi gerekir. Afyon'un çocukları akademi liglerinde, çünkü bir tek HES İlaç Afyonspor'un akademi ligi var.
Diğer kulüplerin isteği de bu yönde.
Profesyonel takım bir tane var. Onun da Afyon'lu çocukların daha fazla maç, daha fazla kaliteli maç yapabilmesi için akademi ligi olması lazım. Ama tabii maddi manevi sıkıntılar vesaire Afyon'da her zaman olan problemler. Türk futbolunda her zaman olan problemler. Yani biz bir yönetim geliyor, bir başka yönetim gidiyor. Bir şey geliyor, para bulunuyor. Para bulunduktan sonra şimdi seneye söylüyorum para bulunsun. Bizim altyapımızdan çıkan çoğu Mustafa Özbaylar'dır vesaire vesaire hepsini arka plana atacaklar. Bu iş böyle maalesef. Maalesef ki böyle. O yüzden biz tekrar söylüyorum Afyon olarak çevre illerden ve büyük şehirlerden kat kat gerideyiz. Ülkemiz Avrupa'dan futbolun beşiği dediğimiz İngiltere gibi lüks futbol yerlerinden 20 sene, 30 sene, 40 sene geride. Bunları nasıl değiştirebiliriz? İşte futbol akıllarının doğru noktalarda paylaşılmasıyla, doğru noktalara getirilmesiyle değişebilir. Belki ama yine aynı şekilde şey oluyor. 5 sene sonra yine değişiyor falan. Yani bu bilmiyorum ya, bununla ilgili çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz hocam. Başarılar diliyoruz.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Biz size.